Ha o. Anne onu ne yaptın lan? Biz niye hep küfür ediyoruz ya? Efsane dans. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Friday Night Funkin' video... U U U A K K sana bir... Niye takıldım ya ben öyle? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni Friday Night Funkin' videosuyla daha birlikteyiz. Bugün Imposter Mod versiyon 2'yi oynuyoruz. Evet. Aşağıdan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda ben bu modları canlı yayında çekiyorum. Aşağıda DLive linkinden canlı yayınlarıma her akşam saat 6'da katılabilirsiniz. Şimdi sizi hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler. Imposter modu oynadığın için teşekkür ediyoruz. Ben Fatik kanalına abone olarak destek ol... Tamam. Olur. O lan Discord koymuşlar. Options. Options. D'ye A'ya almayayım. Almayayım. Daha ben onunla alışamadım. Daha hiç oynamadım D ile falan. Friday Night Funkin' sus. Sus sus Mogus Sabotaj Meltdown. Sus sus. Sus. Kick bass. Kick ass. Holy sh... Aa lan hey. Ben bip bip pop'tan başka bir şey söylüyorum. Aa ben crewmate'im diyor. Bitch. Biz küfür de ediyoruz ya. Ağzımız da bozulmuş ama he. Senin dedi bıçağın var dedi. Bitch dedi. Küfür he. Ben hemen ağzımız bozulmuş ya. 2 dakika konuşmayı öğrenmişiz. Şey galiba biz... <laughs> Beyler bize galiba bir Türk konuşmayı öğretmiş. Türkler yabancılara konuşmayı öğretince küfür öğretiyorlar ya. <laughs> Aman Allah'ım imposter. <laughs> Yabancı birini görünce ben. <laughs> Ben gitmek Sultanahmet. Sen amine koyayım git Sultanahmet. Dur lan basamıyorum tuşlara. Sonra adam teşekkür edeceğim diye küfür ediyor. Teşekkür etmeyi öyle öğretiyorlar küfür diye. <laughs> Bu crewmate'ler de benim manitaya mı yazılıyor yok? Oğlum ben dur bir niye çok konuşuyorum ya? Çok konuşmayayım. <laughs> Düm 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 düm.
Açma lan o dilini öyle. Vallahi gidip basacağım ortadan alarma. Ortada toplantı yapacağız sonra. Dün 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 dün. O zaman bu modun hatırına özel canlı yayın efektimi vereceğim şimdi. Ama modun bitmesi lazım. Çünkü sesini kapatırım eğer o efekti verirsem. Ne kadar uzun bir şarkı ya. Tamam ya, anladık, dıt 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 ya. Uzay boşluğuna düşeceğiz, tamam. Tamam sen crewmate'sin ya. Tamam kırmızılı ya. En sensin, en iyisi sensin, hadi ya. Sal bizi artık ya kardeşim. Dım, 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 dım. Amogus. Abi bunlar bitiş tınıları. Oha, hem bıçağı hem silahı var, diyor ki ben crewmate'im. Yok ya. Ya 3 şarkıyı aynı anda mı oynuyorum? Niye bu kadar uzun bu? Ha o. Aa ne onu ne yaptın lan? Beyler imposter. Adam beyler. Dude what the Oğlum biz niye hep küfür ediyoruz ya? Benim kız arkadaşımı niye öldürdün diyor. Sıradaki sensin diyor. Oş. Lan kız gitti lan. Bizimki de iyi sövüyor ha. Zort zort. Aramızda aha müziğe bak. Dın dın. Bu arada yeni klavyemle çektiğim sanırım ilk video bu. Klavye tuş sesi geliyor mu bilmiyorum. Eskiden klavyemin tuş sesi çok geliyordu. Herkes dedi ki abi klavyenden çok tuş sesi geliyor. Bazıları da ASMR gibi oluyor diyordu ama artık tuş sesinin gelmemesi lazım çünkü sessiz bir klavye aldım. Yani inşallah gelmiyordur çok ses diye düşünüyorum Mele. Dandik. Dandik ama sessiz bir klavye en azından. Yani dandik değil aslında ama ben beğenmedim.
Ben sert bastığım için geliyor olabilir ama. Böyle yapmayacağım tabii artık. <laughs> Yapıyor musun? Lan. Ya bu şarkı doğru, birinci şarkısı bile 500 dakika olduğuna göre bu şarkı hayatta bitmez. Aa, kaçırdım. Ya ekran kırmızı oluyor ya. Hep nota basamadım sanıyorum. Sanki normalde çok basıyorum Fatik abi. Lan bu şimdi kızı öldürdü, bir anda beni mi öldürecek? Beni öldüremez ki. Beni öldürürse oyun biter. Şey gibi, dizi biter. Bizi öldürürse dizi biter benim. Neden beni öldürdün bitch? Oğlum ben niye hep küfür ediyorum? Hala nasıl konuşuyorsun diyor. Ne oldu lan? Ne oluyor be?
3, 2.
Ne öyle replay olduk? Öyle bir şeye geldi oraya. Biliydim böyle olacağını.
1, go.
Ruhum çıktı. Aman Allah'ım. Arkada yeşili gördünüz mü? Yeşili gördünüz mü? Vallahi şikayet. Imposter. Yeşil imposter. Beyler. Arkada yeşile dikkat edin. Ona oyları verin. Ona oyları verin beyler. Aşağıya yazın. Böyle bir şey olamaz. Şimdi ya ruhumla tokat. Seni ruhumla tokatlamam gerek şimdi. Bu biraz zor olabilir. Ama delikanlı gibi kapışalım yani, anladın mı?
Ben çok konuşmak istiyorum bugün ya. Ama sonra yorumlara abi sus da biraz videoyu izleyelim, şarkıyı dinleyelim. Öyle demeyin. Kuru kuru oyun oynamak. Gidin Beyaz Şov izleyin o zaman. <laughs> Bu arada hatırlatayım. Oda vlogu geliyor. Artık ilk vlog videomu çekeceğim. O da oda vlogu olacak. Oda vlogunun içinde de başka bir vlogla ilgili bir sürpriz olacak. Onun da şimdiden haberini vereyim. İzleyen beyler ve hanımlar. Bunu da yorumlara da yazın ama. Vlog işi bence güzel olur. Vlog çekeriz yani. Evimi göstereceğim. İşte bu bilgisayarım. Bu yatağım. Projeksiyon makinem var. Ne kadar? Galiba DF <laughs> sakın aşağıda combo breaks'e bakmayın. <laughs> Sakın aşağıda combo breaks'e bakmayın. Tamam, artık bakabilirsiniz. Dın, dın. Ne oldu? Bitti. <laughs> Bu müzik ne? Efsane dans. Ve dans da var. Bak izle bak. 10 numara. Dans da var. Yetenek var. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şimdilik sizi şuraya koyduğum Friday Night Funkin' TikTok videolarına yönlendiriyorum. Orada da eğlenceli bir içerik var. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.